Değerli dostlarım hepinize merhabalar. altı Mart Cumartesi günü itibariyle sizlerle birlikte gram altın, gram gümüş ve kısaca videonun sonunda Bitcoin Türk Lirası karşılığında fiyatlamalarını irdelemeye çalışacağım. Geçtiğimiz hafta içi gelişen durumlar sonucundaki fiyatlamaları birlikte ele alacağız ve bu doğrultuda önümüzdeki hafta itibariyle nasıl bir piyasayla karşı karşıya kalacağımızı değerlendireceğiz. Dilerseniz hızlıca videomuza başlayalım. Öncelikle gram altından başlayabiliriz. Gram altını biliyorsunuz üç yüz doksan beş fiyatlamalarının ardından dört yüz yirmi dört bandına doğru bir atak gerçekleşmişti ve buradan tekrar bir düzeltme aldık. Düzeltmenin devamında dört yüz yedi ile dört yüz on dört fiyatlar arasında gidip gelirken haftayı dört yüz on bir nokta sekiz yüz altmış beş fiyatlamasıyla kapatmış görünüyor gram altın. Önceki videoda da anlattığım gibi halen devam eden bir ters omuz baş omuz beklentimizin devam ettiğini söylemekte fayda görüyorum. Bu doğrultuda boyun noktası olan dört yüz yirmi iki fiyatlarının tekrardan görülme ihtimalinin yüksek olduğunu değerlendirebiliriz. Burada oluşan bir direnç söz konusu dört yüz on dört bandında ve dört yüz yedide oluşan destekle birleştirdiğimizde yukarıdaki hedefin ortalama takribi olarak dört yüz yirmi bir dört yüz yirmi iki bandına ulaştığını görebiliyoruz. Şimdi bu noktada bir arz bölgesi oluşmuş durumda. dört yüz yirmi dört ile dört yüz yirmi iki arasındaki şu bantta satışların geldiğini net bir şekilde görebiliyoruz. Burada ilk başlamış, sonra tekrar burada gelen satışlarla fiyat aşağı çekilmiş ve yine bu nokta denendiğinde satışların geldiğini gözlemleyebiliyoruz. Bu bakımdan dört yüz yirmi iki dört yüz yirmi dört fiyatları arasında önemli bir direnç alanı oluştuğunu söyleyebiliriz. Ve tabii bir taraftan da şuradaki iğnelemelerin burayı zayıflattığını da söyleyebiliriz ve tekrardan bu noktanın test edilmesi kolayca patlatılarak bir sonraki direnç noktasına hedefin taşınmasına sebep olacaktır. Teknik anlamda yatırım tavsiyesi olmadan bunu da belirtelim. Gram altının aşağı yönde devam edebilmesi için öncelikle şunu belirteyim. dört yüz yedi şuradaki destek hattının kırılarak geçilmesi, özellikle dört saatlik grafik üzerinde anlatıyorum. dört saatlik bir kapanış ve devamında gelen kapanışlarla aşağı yönelmesi gerekir. Ama bu gerçekleşmediği takdirde yukarıdaki fiyatımız dört yüz on dört bandı arkadaşlar. Bunun üzerindeki dört saatlik kapanışlarda bizi boyun noktası olan dört yüz yirmi iki altı yüz yirmi iki bandına doğru götürecektir. Peki şimdi burada iki tane fiyat söyledik. dört yüz on dört ve dört yüz yedi. dört yüz yedi kırılıp aşağı giderse öncelikle sevgili arkadaşlar şurada bir dört yüz bandında bir desteğimiz mevcut. Ardından çok sağlam bir destek olarak çalışacak. En son test edilen destek noktası olan üç yüz doksan beş fiyatı söz konusu olacaktır. Aşağı yönlü hareket sonucunda bunu izleyebiliriz. Ancak yukarıdaki ilk direncimiz olan dört yüz on dördün aşılmasıyla da söylediğim gibi boyun noktası ilk hedefi, kırılması durumunda buradaki ters omuz baş omuz formasyonunun ana hedefi olan dört yüz kırk sekiz dört yüz kırk yedi bandına bir hareket söz konusu olacaktır. Tabi bu noktada yine bir çanak tamamlanmış oluyor. Yine buradan bir düzeltme elbette ki izleyeceğiz değerli arkadaşlar. Devamında oluşan piyasaya göre zaten analizlerimizi birlikte yine yaparız. Geçtiğimiz haftada fiyatlamaları en çok etkileyen bir veri vardı. Bunu tradays nokta com'dan takip edebilirsiniz. beş Mart Cuma günü açıklanan ve Amerika'nın en önemli verilerinden olan tarım dışı istihdam ve işsizlik oranı verileri açıklanmıştı. Bakınız, daha düşük bir işsizlik oranı açıklanması olumlu algılandı. Tabii ki de bakın bu sarı renkle gösterilenler önemli. Kırmızı ile gösterilenler de buradaki para birimi tarafında çok önemli görülen veriler. Non-farm payroll dediği de tarım dışı istihdam verisi. Burada neredeyse iki katından fazla bir sonuçla karşılaştığımızı görüyoruz ve ciddi anlamda doları da fiyatladı bu açıklama. Bakalım on altı otuz itibariyle bu verinin açıklanması gram altına nasıl bir etki etmiş? Burası saat on beşte açılan mum. Öğleden sonra üç ile yediye kadar olan zaman diliminin fiyatlandığı aralık burası. Gördüğünüz gibi dört yüz yedi fiyatlarında açılış yapıp dört yüz on ikilerde kapanış yapmış. Bu verinin de etkisiyle yükseliş gözlemledik. Özellikle tabi doların yükselmesi ons altını biraz aşağı çekti ama ons düşse de T L'nin zayıflaması gram altını ons altınla ters korelasyona sokabiliyor. Bunun da altını çizmiş olalım böylelikle. Ve şunu da söyleyelim. Biden tarafından uygun görülen ve Senato'da hafta sonu itibariyle oylanmaya başlanan bir nokta dokuz trilyonluk teşvik paketi Reuters'a bağlı bir kaynak tarafından onaylandığını yazıyorlardı. Tabi bu haber teyit edildikten sonra hafta başı itibariyle bunun da ciddi anlamda yukarı yönde özellikle emtialarda ve kripto paralarda fiyatlamaların oluşabileceğini değerlendirmekte fayda var. Bunu da söylemiş olalım yatırım tavsiyesi olmadan ve gram gümüşe bakalım birlikte. Gram gümüşte beş doksan ve altı fiyatlamaları arasında ciddi bir talep bölgesi oluşmuş durumda. Bu noktalara gelen fiyatlar alıcı buluyor ve ciddi bir yükselişle karşı karşıya kalıyor ve fiyatları ortalama altı elli sekiz altı altmış bandına doğru hızlı bir şekilde yükseltmeye devam ediyor ve şu anki son duruma bakıldığında altı sıfır üçün ciddi anlamda bir tepki noktası oluşturduğunu ve yine tarım dışı istihdam verisiyle özellikle T L'nin dolar karşısında değer kaybetmesi sonucunda yine saat üçte açılıp yedide kapanan mumda ciddi bir fiyat oynaklığı görüyorum. altı sıfır altı ve altı on dört bandında bir hareket oluşmuş durumda. Devamında tabi altı sıfır üçler denenmiş. Buradan gelen tepki alımlarıyla yukarı yönde hareket devam ederken altı on bir fiyatında bir kapanış görülmüş değerli arkadaşlar bu noktada. Bir önceki videoda orta vade olarak değerlendirmiştim ve bu videoda da şunu söyleyebilirim. altı sıfır üç ve altı sıfır dokuz arasında oluşan şu bölgede talep bölgesi oluştuğunu değerlendirebilirim. Özellikle şurada gözlemlenen mum çubuğunun durumuna bakıldığında yine burada da bir sabah yıldızı görünümünde bir oluşum söz konusu. Bunu ben R S I ve M A C D ile de teyit etmek istersem R S I'da zaten yükselen diplerle teyit etmiş. Yine M A C D'de de yükselen dipler ve burada oluşan al sinyaliyle net bir şekilde teyit etmiş dört saatlik grafikte. Bu noktada buradan gelen dönüşlerin tekrar bir önceki test ettiğimiz nokta olan altı elli sekiz bandının hedef olacağını söyleyebiliriz teknik anlamda yatırım tavsiyesi olmadan. Teknik göstergeler gümüşün buradan yukarı yönde devam edeceğini bize söylüyor. Yine teşvik paketi haberlerinin de fiyatlanmasıyla bu noktaların test edilmesi ve sonrasında oluşacak fiyatlamaları hep birlikte izleyeceğiz. Yukarıdaki direnç noktalarını sizlerle paylaşabilirim yatırım tavsiyesi olmadan. Önce altı elli sekiz, altı seksen dört, altı doksan beş ve yedi on fiyatlamaları söz konusu. Diyelim çok fazla vaktinizi almadan bir de Bitcoin'e bakalım. Bitcoin bildiğiniz gibi çok fiyatlandı. Elon Musk'ın yaptığı müdahalelerle ciddi anlamda pumplandı Bitcoin değerli arkadaşlar. Aşağıdan gelen düşeni kıramadığını burada net bir şekilde görebiliyorum. Bakın tepeleri birleştirdiğimde bu hattın üzerine çıkabilmiş değil halen Bitcoin. Yukarı yönlü şöyle bir değerlendirme yapabilirim. Şurada bir ikili dibin oluştuğunu varsayacak olursam burada bir çanak oluşumunu değerlendirebilirim. Buradan sonra oluşan kulpun da dip fiyatının buralar olduğunu değerlendirecek olursak bu kulpun da burayı tamamlamasını beklerim teknik olarak. Ancak üç yüz elli dört altı yüz fiyatlamasının aşağı yönlü kırılmaması, kırılsa dahi en kötü üç yüz kırk sekiz üç yüz bandında dönüş yaparak tekrar üç yüz seksen üç bin dört yüz fiyatlarını test etmesi gerekir. Bu oluşum gerçekleşirse ve bu noktanın dört saatlik bazlarda kırılımı gerçekleşirse sevgili arkadaşlar, mevcut değerlendirmem üzerinden hedef fiyat olarak sizlerle dört yüz on iki bin lira bandını konuşabiliriz. Ancak bu noktadan tepki alıp yukarı yönlü hareket edememesi durumunda aşağıdaki destek noktaları da yine az önce söylediğim gibi üç yüz kırk sekiz üç yüz, üç yüz otuz bin ve bu noktadan gelen yükselişin başlamış olduğu üç yüz on üç bin altı yüz fiyatının destek olarak çalışacağını söyleyebiliriz. Burası yalnız ciddi bir destek olacaktır. Bu noktadan gelen alımlar yaklaşık yüz bin lira üzerine koydurmuş Bitcoin'de. Yine buranın test edilmesi demek en kötü bir üç yüz elli binleri göreceğimizi bizlere işaret edebilir değerli arkadaşlar. Tabii teknik anlamda yapılan değerlendirmeler bunlar. Önemli olan burada alım ve satım bölgelerini iyi yakalayabilmek. Mesela bu nokta şurası bir alım bölgesi. Şu destek hattı devamında ciddi bir alım bölgesi. Şu bölge yine satış için uygun bölge. Bu bölge tekrar test edilirse yine momentuma da bir bakmak lazım. Ama şu bölgelerden alım yapabilenler için burası da bir satış bölgesi. Yine görülen zirve dört yüz yedi bin bandı da bir satış bölgesi. Bu alım ve satım noktalarını iyi değerlendirebilirseniz her enstrümanda karlı işlemler yapabilirsiniz değerli arkadaşlar. Eski tavsiyelerimizi de tekrar edelim. Elinizdeki paranın tamamıyla ürüne tek bir fiyattan girmeyin asla sevgili arkadaşlar ve mümkün mertebe destek ve direnç noktalarını alım ve satım noktası olarak değerlendirin. Hepsini burada satmayın, hepsini buradan almayın ve sürekli elinizde nakit bulunduracak şekilde işlem yapın arkadaşlar. Yoksa buradan alırsınız, düştüğü zaman bekle Allah bekle. Bir de geri dönmeyi verirse buyurun cenaze namazına. Ondan sonra panikle buralara düşer. Ondan sonra burada Allah gidiyor bu dersiniz, satarsınız. Bir alırlar bir vururlar fiyatı dört yüz yedi binlere. Ondan sonra Allah'ım ben ne yaptım diye öylece yakınır durursunuz. Bunları halen hazırlamaya devam ettiğim Yeni başlayanlar için teknik analiz isimli eğitimimde anlattım. Bu stratejileri sizlerle paylaştım. Detaylı olarak birçok yöntem irdeledim. Kısa zaman sonra çıkaracağım. Onu da takip edip bu eğitimden faydalanabilirsiniz. Yine bu doğrultuda devam eden ücretli Telegram uygulamamız söz konusu. Buradaki arkadaşlarımla da yine onların takip ettiği enstrümanlar üzerinde her gün detaylı incelemeler yapıyoruz. Destek direnç noktaları belirliyoruz. Önemli fırsatlar söz konusu olduğunda yatırım tavsiyesi olmadan paylaşıyoruz ve onlar da birbirleriyle bir etkileşim içerisindeler. Güzel sıcak bir ortam oluşmuş durumda değerli arkadaşlar. Önceki videoda yaptığım çekilişin sonucunu da video altına paylaştım. Bu kazanan arkadaşım lütfen Kıdemsiz Analist Instagram hesabı üzerinden direkt mesaj yöntemiyle bana ulaşırsa kendisini ücretli Telegram grubunu bir ay ücretsiz olarak kullanmak üzere grubumuza eklerim. Bu videoda da yine aynı şekilde bir çekiliş yapacağız. Çekiliş şartlarımız kanala abone olmak, videoyu beğenmek, altına bir de yorum yapmak ve herhangi bir sosyal platformda videomuzu paylaşmaktır sevgili arkadaşlar. Bunları yerine getiren her arkadaşım bir çekiliş hakkı kazanmış oluyor. Bu videonun kazananı da bir sonraki videonun altında paylaşılacaktır. Videoları artık hafta sonu yapıyorum. Cumartesi veya pazar günü. Önümüzdeki hafta cumartesi veya pazar gününe kadar çekiliş sürecimiz devam edecek. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenip paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Umarım önümüzdeki hafta hepiniz için bol kazançlı geçer. Sonraki videoda görüşene dek sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.